Ne yaptın beni bıraktıktan sonra?
Bir şey yapmadı. Burak'la sohbet ettik.
Burak'la. Kızlar?
Ben evden çıkmadan önce Burak'a söylemiştim. Ben gelmeden kızlar çıksın diye. Ben eve döndüğümde çıkmışlardı zaten.
Aa. Ben kızlarla birlikte sabahlarsınız diye düşünmüştüm.
Evet öyle düşünmüşsün ama... Serra, ben sevgilimi hayal kırıklığına uğratacak bir şey yapmam. Bu arada Nil uğradı sabah. Babamın elçisi olarak. Bizi akşam yemeğine davet etti.
Bizi derken?
İkimizi.
İkimizi mi?
Ya babaannem taburcu oldu ya. Babam bizim evde yemek veriyormuş. Yani bizim ev dediğim babamın evi. Aile saadeti yaşayacağız işte.
Ben gelmesem, sen tek gitsen.
Neden? Niye gelmek istemiyorsun?
Yok ondan değil de... Hani uzun bir aradan sonra babanla tekrar görüşeceksin ya.
Ne olsun, ne olmuş?
Yani belki seninle yalnız kalmak istiyordur ailen.
Öyle değil çünkü babam özellikle senin de gelmeni istemiş.
Sansar'dan haber var mı? Gelmiş mi okula? Sansar diyorum Eda. Kaç tane Sansar tanıyorsun sen?
Ay Zeynep mi?
Ta kendisi. Konuşmuşsunuz belli. Dökül bakalım.
Evet, birazcık konuştuk.
Hı.
Yani Biricik kendini inanılmaz haklı görüyor. Ben çok haklıyım diye diretti. Yaptıklarına hiç pişman değilim, şöyle söyledi.
Rezil. Rezil kız. Tabii sen de ağzının payını verememişsindir kesin.
Hayır, ben verdim ağzının payını. Çok kızdım.
Hı.
Ama Zeynep yani hiç bizim tanıdığımız gibi bir Zeynep değil. Çok garipti.
Bence de. Ben ilk geldiğimde dedim Zeynep dedim, hiç dedim eskisi gibi dedim değil dedim. Demedim mi?
Dedi. Gerçekten dedi, doğru.
Dedim.
Dedin. Sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Bir de şu madam sekreteri hesabı var ya.
Ne olmuş?
Onu Biricik yönetiyor dedi. Bayağı herkese bunu yayacağım. Bu hesap Biricik Ergün'ün yönetimi altındadır dedi. Öyle söyledi. Ben de anlamadım.
Efendim anne. Ay yok, bulamadım. Düşürdüm herhalde bir yerde, yok.
Anne yenisini alırız olur biter yani. Şu an onu düşünemeyeceğim. Tamam. Görüşürüz.
Ne oldu?
Ya makyaj çantam kayboldu da düşürdüm herhalde. Annem onu soruyor.
Yani annem bir tane makyaj çantasının peşine düştüyse bir de Zeynep'i öğrensin kim bilir neler olur Biricik.
Yok. Makyaj çantasında değil. İçindeki saate takılıyor.
Ay inanmıyorum. O saatin mi kayboldu?
Evet, o saatim.